Evet değerli öğrenciler, bir soru yazıyoruz. Soruyu cümle cümle, kelime kelime, matematiksel ifadelere çevirip sorunun cevabını buluyoruz. Evet, soruyu yazalım beraber. Siz izliyorsunuz. Ardışık, ardışık beş sayının toplamı, toplamı sayıların en büyüğünün dört katına eşit oluyor. Sayıları bulalım. Bütün birinci sayıyı, ikinci sayıyı, üçüncü sayıyı, dördüncü sayıyı ve beşinci sayıyı sayıyı bulalım. Şimdi ardışık. Önce ardışık hakkında bilgi verelim. altı çift, sekiz çift, on çift, on iki veya yüz yirmi iki, yüz yirmi dört, yüz yirmi altı. Bunlar nasıl sayılar arkadaşlar? Ardışık. Aralarındaki farkı görüyor musunuz? Bir sonraki bir öncekinden ne kadar fazla? O halde birinci sayıya bilmiyorum ne diyeyim? Matematiksel sembolle göstereyim. X diyeyim. X, X diyeyim. Peki. İkinci sayıya ne demek zorundayım?
X artı iki. X artı iki.
Neden? Çünkü ardışık çift sayı. Hep fark ne olacak arkadaşlar? iki. X artı X artı X artı iki artı X artı dört artı X artı altı. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört. Bir tane daha. X artı sekiz. Bakın arkadaşlar. Cümle, resim. Resmin parçaları, kelimeler. Kelime kelime cümle, cümleyi kelime kelime irdeliyoruz. İşte o kelimelerin resmin parçaları diye düşündüğümüz kelimeleri birleştirdiğimiz zaman cümle denen büyük fotoğrafa, büyük resme ulaşıyoruz. Anlamı ne bu soruda?
Ardışık, ardışık sayı.
Hangisi? En küçüğü, daha sonra, daha sonra. En büyüğü nedir arkadaşlar? İşte bunların toplamı, bunları topluyorum. Topla bakalım. Topla.
bir, iki, üç, dört, beş. Çok güzel. beş x. Evet.
Artı
Çok güzel. İşte arkadaşlar bu kime eşit olacakmış?
Büyük sayının dört
Büyük sayının yani x artı sekizin çarpı dört. Anlamı ne oldu?
beş x
beş. Bunun anlamı ne oldu? beş ardışık çift sayının toplamı olmadı mı? Sorunun içinde cevabı var mı? Var. Araya ne yazıyorum?
Eşittir.
Çok güzel. beş x artı yirmi oyun oynar gibi çocuklar eşittir. dört ile sekizi çarpıyorum. dört ile x'i çarpıyorum. dört x artı otuz iki. Çok güzel. Bu, bunun önünde işaret yoksa ne sayılır çocuklar? Artı. Peki eşitliğin sağından soluna toplama işlemi nasıl geçer? Çok güzel. beş x eksi dört x. Peki toplama işlemi eşitliğin solundan sağına nasıl geçer?
Eksi.
Eksi derken çıkartma işlemi olarak geçer. otuz ikiden yirmi çıktı.
On iki.
on iki. X eşittir on iki. Hangi sayıyı buldum?
En küçük.
Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, aynen şimdi çorap söküğü gibi geliyor. on iki. Söyle. on dört. on altı.
On sekiz. Yirmi.
Tamam arkadaşlar. Şimdi sağlamada yapabilirsiniz. on, yirmi, otuz, kırk, altmış, elli. Bak. on, yirmi, otuz, onlar basamağını topluyorum. on, yirmi, otuz, kırk, altmış, altmış sekiz, yetmiş dört, seksen, seksen iki. Kesinlikle on iki yerine koy. seksen iki, yirmi daha. Burası, burası, buraya eşit oluyor. Yani x gördüğün yere bunu yazdığın zaman sol taraf sağ taraf eşit oluyor. Bunun adı da nedir? Sağlama. İşte arkadaşlar her okuduğumuzun, her okuduğumuzun, her okuduğumuzun matematiksel fotoğrafla ifadelendirirsek, matematiksel ifadelerle ifadelendirebilirsek soruları çok kolay çözeriz. Anlaşılmayan hiçbir yer yok değil mi arkadaşlar? Evet. Okuduğumuzu, anlayarak okuduğumuzu yazabilmek. Anlayarak okuduğumuzu yazabilmek arkadaşlar.